Sevgili okuyucu, artık bir C E O'sun. Her bostanım var diyene tuzla koşmayacaksın. Düzenli ve yüksek standartlı bir yerde yaşayacaksın. Hobi edin, stresten uzak dur. Çok doğru diyor. Ya. Ha o okuyucunun yorumu. Çok doğru diyor tabii ya. Stresten uzak dur. Her bostanın her diyene tuzla koşma. Düzenli ve yüksek standartlı bir yerde yaşayacaksın. Sayın kitap, ben şimdi bu evden nereye gideyim ya? Zaten zora bir de duruyorum. Buraya kadar güzel. C E O'nun haricinde ne olabilir?
Millet. Bugün uçakta talih kuşuyla uçtum.
Aa, uçağa hayvan sokmak yasak sanıyordum.
Ezik, öyle değil. Talih kuşu, talih. Zengin bir adamla tanıştım da direkt bana yazdı. <laughs>
Teyzem de printerlarla takılıyor.
Hey anlat bakalım neyin nesi bu adam?
Ee, canım benim kendisi iş adamı, inşaat sektöründe. Hmm. İki muhabbet ettik, direkt kat çıktı gönlümde. Ah, ah.
Güzdeciğim, demek centilmen birisiyle tanıştın uçakta. Ne hoş, ne hoş, ne hoş.
Aslan, hala ayakkabını çıkarmadın mı sen?
Ben hala ayakkabıyı çıkarmadım.
Ne oldu lan enişteme böyle? Ha?
Hiç sorma. Akşamdan beri Faruk Faruk hallere girdi.
Aa, karışma yol adama. Fıstık gibi olmuş, on numara bence.
Bravo Baldız, konuş, konuş, konuş. Çok güzel, çok güzel bak. Demek ki bu evde hala kaliteden anlayan biri var.
Herhalde. Aslan eniştem sen takma onlara. Bence çok şık olmuşsun. Hadi ben odama çıkıyorum millet.
Ciao, arrivederci. Ee kızlar, eğitiminiz için şöyle Alman bir mürebbiye mi bulsam, ne yapsam böyle Daum Maum gibi falan daha iyi olur yani hani. Çocuklar sessizlik var, anlamıyorum, anlamıyorum.
Sen kılığını değiştirmediğin sürece kızlar seninle konuşmayacak. Artık özüne dön.
Hayatım ben zaten özümdeyim. Kendimi daha yeni yeni buluyorum. Demek ki ben çok önemli bir C E O'ymuşum. O tarafa döndüm yani. Daha özümün neresine döneyim? Özümdeyim. Bana bak, bahçeye bir golf sahası mı yaptırsak kız? Ne diyorsun?
Sen en iyisi taverna aç. Kendin çalar, kendin oynarsın. Hadi kızlar.
Allah kahretsin, TÜSİAD toplanmış haberim yok ya.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.